Babil'in Nuh'un Gemisi tableti. Tek tanrılı dinlerden daha eski bir efsane. Bir kil parçası, avucunuza sığacak kadar küçük. Ama üstündeki işaretler, insanlığın en büyük hikayelerinden birini bin yıl geriye itiyor. Tek tanrılı dinlerin tufan anlatılarından önce, Babil'in çok tanrılı dünyasında aynı felaket fısıldanıyordu. British Museum'un Mezopotamya mirası bize şunu gösteriyor. Tufan hikayesi tek bir metnin değil, katman katman bir hafızanın ürünü. Ve o hafızanın kalbinde bir isim var, Utnapiştim. Gilgameş destanının on birinci tabletinde, Tanrı Ea'nın bir adama bir gemi yap dediğini okuruz. Babil geleneğinde tufandan kurtulan figür, bazen Utnapiştim, bazen Atrahasis olarak karşımıza çıkar. Aynı iskelet, tanrılar tufanı başlatır. Bir tanrı sırrı sızdırır, bir insan kurtuluş teknesini inşa eder ve dünya yeniden başlar. Ama şimdi asıl mesele şu, bir metin var ki tufanı anlatmakla yetinmiyor, gemi yapımının talimatını veriyor. Bu eser modern literatürde Ark Tablet diye anılıyor. Yaklaşık altmış satır, küçük bir tablet. Ve inanılmaz bir detay. Bu gemi, alıştığımız gibi uzun bir tekne değil, dev bir yuvarlak, coracle. Yani koca bir dairesel can kurtaran. Yuvarlak bir gemi ilk başta tuhaf gelir. Ama düşünün, bu bir seyahat gemisi değil. Bu bir yön aramaz. Sadece batmamak zorundadır. Bitümle su geçirmez yapılmış, palmiye lifleriyle örülmüş. Bir anlamda kozmik bir filika. Burada büyüleyici olan şey kanıt avcılığı değil, büyüleyici olan hikayenin nasıl taşındığı. Tufan anlatısı Mezopotamya'da şekilleniyor. Yüzyıllar boyunca anlatıla geliyor, dönüşüyor, başka dillere ve kültürlere akıyor. Ve şimdi soru şu, bu kil tabletler bize tufanı mı anlatıyor? Yoksa insanlığın ortak korkusunu, suyun her şeyi sıfırladığı o eski kabusu mu?